Haberin kalbinin çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişme ile tekrar sizlerleyiz. Muharrem İnce'nin avukatı Fidel Okan, canlı yayında gerçekleşen kumpasın detaylarını açıkladı. İnce'den akıl almaz ittifak açıklaması geldi. Okan, FETÖ tarafından üretilen yalanların C H P'deki iki yönetici tarafından yayıldığını belirtti. Memleket Partisi Genel Başkanı Muharrem İnce, FETÖ'nün kurduğu tuzak ve C H P'li yetkililerin kaset ve para aldı iddiaları sonucunda on dört Mayıs seçimlerinden birkaç gün önce Cumhurbaşkanlığı adaylığından çekildi. Ardından, montaje kaset ve sahte dekont kumpası soruşturması kapsamında Twitter hesabı, Ankara Kuşu'nun sahibi Oktay Yaşar Ankara'da gözaltına alınıp tutuklandı. Gazeteci Taha Hüseyin Karagöz'ün sunduğu T V N'te yayınlanan Sert Sorular programına katılan Muharrem İnce'nin avukatı Fidel Okan, kumpasın bilinmeyen detaylarını aktardı. Okan, FETÖ'nün servis ettiği yalanların C H P'deki iki yönetici tarafından yayıldığını vurgulayarak, Kemal Kılıçdaroğlu samimi değil, C H P içinde bu hesapları bilmeyen mi var? Dosyanın daha da derinleşeceğine inanıyorum. FETÖ ve C H P arasında ortak bir operasyon var, şeklinde konuştu. Muharrem İnce kampanyasına devam ederken, bilindik saldırılar ve itibarsızlaştırma çabalarının başladığını belirtti. Okan, bu saldırılara karşılık verilmesi gerektiğini ve Ankara Kuşu hesabına yönelik hızlı bir şekilde işlem yapılması gerektiğini savundu. Soruşturmanın ilgili savcılıklar ve emniyet birimleriyle görüşmelerin ardından gerçekleştirilen operasyonlarla ilerlediğini ifade etti. Okan, Ankara Kuşu hesabının Muharrem İnce'ye yönelik kara propaganda ve itibar saldırıları gerçekleştirirken, bu hesaplarla bağlantılı olan FETÖ üyeleri Cevheri Güven ve Ali Yeşildağ'ın da ortaya çıktığını belirtti. Dikkat çekici olan, FETÖ'cülerin ve Ankara Kuşu'nun yanı sıra C H P'li iki yöneticinin de bu içerikleri sosyal medyada yaydığıydı. Özgür Ozan adlı bir kişi, C H P kongrelerine katılan ve konuşma yapan bir isimdir. Diğer kişi de doğrudan C H P ile ilişkilidir. FETÖ, Ankara Kuşu ve C H P'nin bir araya gelmesi dikkat çekicidir. Ankara Kuşu'nun eşi aynı zamanda Kılıçdaroğlu ile mitinglerde yer alıyor. Hiçbirisi samimi değil. C H P'de bu hesapları bilmeyen var mı? Kılıçdaroğlu bu konuda bilgisi olmadığını düşünmek imkansız. C H P'li yetkililer şu anda bu isimlere çok yakın duruyor. Dosyanın daha da derinleşeceğine inanıyorum. FETÖ ortak bir operasyon var ve Cevheri Güven, Ali Yeşildağ ile birlikte bu içerikleri hazırlayarak yaygınlaştırıyorlar. Bu alçakça saldırının da etkisi olduğunu düşünüyorum. Şeklinde belirtti.